Şimdi bana gelen bir bilgiye göre e, Ekrem İmamoğlu C H P Grup Başkan Vekili ve e, Afyon e, Belediye Başkan Adayı Burcu Köksal hanımefendinin e, DEM'e karşı yapmış olduğu açıklama üzerine ben belediye başkanı olursam şu partilileri belediyeye almam diyen ya kendine başka bir iş bulacak ya da başka parti bulacak diyerek e, Sayın Burcu Köksal'ı Cumhuriyet Halk Partisi'nden adeta kovmuş. Tabii İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediye Başkanı olarak C H P Grup Başkan Vekili olan bir hanımefendiyi partiden kovma yetkisinin olmadığını düşünüyorum. Ama e, bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde hakim olan demci iklimi gösteriyor. Ben Burcu Hanım'a Zafer Partisi'nin kapılarının sonuna kadar açık olduğunu ifade ediyorum. E, çünkü Zafer Partisi'nin kapıları DEM'e kapalı ve Burcu Hanım'a açık. Ama İmamoğlu'na kapılarımız hiçbir zaman açılmayacak. Çünkü İmamoğlu tarafını uzun süre önce belli etti. İmamoğlu Türkiye'nin tarafında değil, büyükelçilerin tarafındadır. İmamoğlu DEM'in ve onun bölücü politikalarının yanındadır. Ve bu adımıyla da zaten kimin yanında olduğunu çok net bütün Türkiye'ye göstermiş bulunuyor. Teşekkür ediyorum.